Bugünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Mezar taşı, yorganımız kan olsun.
Komutanım, üsse varmak üzereyiz.
Şöyle toz toprak yutmayalı bayağı olmuştu.
Biz bu yoldan döner isek namus bize.
Hatalıyım, kabul, yanlış yaptım. Ama bu adamların elini kolunu sallayarak dolaşması benim kanıma dokundu.
Yastığımız.
Yapmam gereken kendisini de öldürmek.
Bana mermi işler ama yalan işlemez Sare Hanım.
Teşkilat dizisinin 6. sezonuyla ilgili heyecan verici gelişmeler gündem. Son gelen kulis bilgilerine göre dizimize Gölge Kod adlı yeni bir istihbarat karakteri dahil olacak. Bu karakterin Tolga ve Yunus'un yanında sezonun en dikkat çeken isimlerinden biri olacağı ve hatta ana karakter olarak öne çıkabileceği konuşuluyor. Öte yandan, Çift Kişilik Oda dizisinin final yapmasının ardından Devrim Özkan'ın Teşkilat için başrol adayları arasında yer aldığı iddiaları ortaya çıktı. Güven Gazetesi'nin haberine göre, güzel oyuncunun yapım ekibiyle yakın zamanda masaya oturması bekleniyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmasa da, bu iddialar hayranlar arasında büyük merak uyandırdı. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Resmi duyuru geldiğinde sizlerle paylaşacağız.